They say make me look the other way. I don't wanna know, so I'ma let it fade. Baby, I got issues, but I love myself.
Baby, I got issues, but I love myself.
Hepinize selam arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Biz buradayız şu an. Bence siz bizi burada gördüğünüz anda ne yapacağımızı anlamışsınızdır. Evet, bugünkü videomuzun konusunu açıklıyorum. Bugünkü videomuzda biliyorsunuz evimizde bir oda var, boş misafir odası. Biz çocuklarımız yani kızımız ve oğlumuz için orayı oda yapacağız. Yani onlar aynı odada kalacaklar. Evimizde çünkü başka oda yok gerçekten. Eğer başka bir zaman başka büyük bir eve taşınırsak, bu arada spoiler yok, öyle bir şey yok. Sadece olacak şeyler yok. Spoiler yok, anlamadınız siz. Neyse, başka bir büyük bir eve taşınırsak belki hani orada mesela şey yaparız. Orada ayrı odalar yaparız ama şu an evimizde ayrı oda yapacak yer yok. Bu arada biz çocukların isimlerine karar verdik. Şimdi çocukların isimlerini açıklayacağım. Hazır mısınız? Açıklıyorum. Açıklıyorum. İsimleri açıklamadan önce lütfen kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Hadi o zaman isimleri açıklayalım. Kız olanın ismi Zoe, erkek olanın ismi de Joey olacak. Evet, yuhu. Evet, biz bu isimleri yani ikiz oldukları için böyle benzer isim olursa daha hoş durur diye düşündük. Zoe, Joey, Zoe, Joey bence çok tatlı. Yani siz de bu isimlerle alakalı fikirlerinizi yazabilirsiniz. Şimdi biz alışveriş yapmaya geldik. Böyle iki katlı yatak falan seçeceğiz çünkü ayrı odaları yok. Yani bir dolap, bir yatak, bir de en fazla masa seçeriz yani. Çünkü gerçekten o evimizde başka oda yok. O yüzden ayrı odaları olamıyor. Neyse, çok uzattık. Videomuza geçelim. Şimdi biz böyle bir yere geldik softlerim. Böyle mobilya satan bir yer. Yani daha doğrusu çok mobilya denilmez ama böyle çocuk eşyaları, çocuk mobilyaları satan bir yer. Buraya geldik. Şimdi zil çalacağız. Aa, tövbe. Zil ne olmuş? Zilin şey... Zil çarpılmış. Tövbe tövbe, neyse basalım yine de biz. Arkadaşlar bakın, harbiden zil çarpılmış. Tuş burada. Buraya basınca zil sesi çıkıyor. Neyse boş verin. Evet, kimse yok mu? Tak tak tak. Baktık efendim. Aa, Softi Hanım hoş geldiniz. Buyurun içeri. Siz zaten önceden geleceğinizi söylemiştiniz. En yeni mobilyalarımızı sizin için getirdik.
Teşekkürler, teşekkürler. Biz başlayacağız da bir şey söylemek istiyorum. Tabii efendim, söyleyebilirsiniz. Biz kayıt yapıyoruz da YouTube videosu, sorun olur mu? Hayır, sorun olmaz. Aksine bizim için daha iyi olur. Sizin takipçileriniz de burayı görebilir ve gelebilirler. Evet, doğru söylüyorsunuz. Yani buraya gelmeyi unutmayın. Burasının ismi neydi bu arada? Kids Shop. Ne? Kids Shop. Tamam, Kids Shop. Kids Shop'a gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Neyse, şimdi içeri geçeceğiz biz. Bu arada Alex yaşıyor musun? Sesin çıkmadı da. Evet arkadaşlar merhaba, ben de buradayım. Yaşıyorum, merak etmeyin. İleride Flora Hanım var. O size yardım edecek. İleri doğru gidin isterseniz. Tamam, teşekkürler. Evet. Flora Hanım siz misiniz acaba? Evet benim, nasıl yardımcı olabilirim? Biz yani çocuk mobilyalara bakmaya geldik. Ha, peki mobilya bakmadan önce şurada bizim bebek arabalarımız var. Onlara bakmak ister misiniz? İsteriz değil mi Alex? İsteriz. Evet evet isteriz. Tamam, buyurun bakabilirsiniz. Bunlar çok az kaldı. Çünkü muadiller ve bunlar yurt dışından geldiği için bunlar son kalanlar. Başka da şeyimiz yok. Ürün gelmeyecek bunlardan. Peki alalım o zaman. Şu çok tatlı ama yani bilmiyorum, çok böyle birazcık büyüyünce kullanamazlar gibi geldi. O yüzden bu çok iyi. İkiz olacakları için iki tane alacağız bunları. Peki biz bunları taşımak zorunda mıyız? Yani bunları evimize gönderemiyor musunuz? Gönderebiliyoruz ama onlar ayrı ücret oluyor Softy Hanım. Tamam, sorun değil. Ayrı ücret olsun ama siz evimize gönderin. Biz böyle alacaklarımızı söyleyeyim, siz gönderin. Tamam. Bu ikisini aldınız değil mi? Evet. O zaman mobilyalara bakmak için içeri geçelim. Evet, burada böyle lambalarımız var gördüğünüz gibi. Böyle pembe bir lamba var. Şöyle köpekli kedili lamba var. Bunlar genellikle hayvan odalarında kullanılıyor ve onlar da iki tane olduğu için getirdik ama çocuk odasına taksanız da iyi durabilir. Yani pek biz onu bir beğenmedik ama sence Alex? Ya ben beğendim şahsen, ben çok beğendim ama sen beğenmediysen düşünelim yani, almayalım hemen. Evet, onu biz bir düşünüyoruz. Tamam, düşünüyorsunuz. İçeri geçelim o zaman. Şu pembe lambayı bakmayacak mısınız? Hayır, biz bir odayı iki çocuk için yapacağımız için bir kız bir erkek. O yüzden pembe lamba tek olmaz. Peki, içeri geçelim, yataklara bakalım o zaman.
Evet Softy Hanım, evet Alex Bey. Şimdi burada gördüğünüz gibi şöyle pembe bir yatak var. Bu nasıl buldunuz sizce? Şey yani çok güzel ama yani bir odaya iki yatak koyarsak gerçekten bu sefer dolap koyacak yer kalmaz. Yani bilmiyoruz. İkili yatak varsa ilk önce bir bunlara bakalım. İkili yatak seçeceğiz muhtemelen. Tamam, ikili yataklarımız ileride ama yine de bakın, bence öneriyoruz çünkü bunları. Bu arada yukarıda da tablolarımız var. Bir tablo seçmek ister misiniz? Eğer ikili yatak alırsanız bir tablo hediyemiz oluyor zaten. Nasıl, mobilya mı hediye ediyorsunuz? Ya bu tablolar çocuk tablosu olduğu için hediye edebiliyoruz. Tamam o zaman biz zaten ikili yatak alacağız. Şey olarak da tablo olarak da şu fareliyi seçelim Alex, sence? Bence de fareli olur. Çünkü yani diğerlerinde harf sayı falan yazıyor. Bunlar daha kreşe bile gitmediler. Evet, biz fareliyi alacağız. Tamam, fareli hediye olarak. Burada böyle sarı bir yatağımız var. Bu nasıl? Bunun pek örtü detayını sevmedim. Bir de zaten çok dar. Peki burada böyle gümüş bayağı satın alınan bir yatağımız var. Sizce bu nasıl? Ya o çok ürkütücü duruyor ve çok gold var üzerinde. Sence Alex? Bence de o bizim evimizle alakası yok yani. Tamam o zaman böyle bir yatağımız var. Şöyle basıldığında gördüğünüz gibi önü açılıyor. Bebeğinizi buradan almak isterseniz şöyle açıp kapatabiliyorsunuz. Güzel ama yani bizlik değil. Peki buraya geldiğinizde de burada kreşlerimizde daha çok tercih edilen bir yatak var. Kreşlerimizde derken kreşlerde yani. Ya biz o yatağı internette gördük ama çok böyle önü açık olduğu için düşer diye şey yapıyoruz. Düşer diye düşünüyor. Yok. Bebek oradan düşebilir diye düşünüyoruz. Doğru söylüyorsunuz. Tamam yani tekli yataklarımız bu kadardı. İki tane de ikili yatak çeşidimiz var. Onlara da bakalım isterseniz. Sonra masaları önereceğim size. Peki. Evet, gördüğünüz gibi Sofya Hanım ve Alex Bey, böyle bir yatağımız var ikili. Ya bence bunlar böyle daha birazcık daha mesela veya birazcık daha 8 yaşında çocuklar için olabilir yani. Doğru söylüyorsunuz. Bunlar birazcık çok erkeksi. Yani kız çocuğunuz olacaksa bu ona hiç uymayabilir. O yüzden tavsiye etmem. Bu arada yukarıda iki tane takım lambamız var. Onları da göz atabilirsiniz.
Softy ben bunları beğendim aslında. Alex ama bak ileride şöyle yapraklı bir lamba var. O daha güzel. Doğru söylüyorsun. Tamam o zaman. Ondan sonrasında bir tane de şöyle gelin isterseniz. Bir tane de şöyle bir yatağımız var. Bu da yine çok tercih edilen yataklarımızdan bakın. Böyle bakabilirsiniz merdivenli. Alex yani zaten başka çeşit yok ve ben bunu çok sevdim. Softy doğru söylüyorsun, ben de çok sevdim. O zaman biz yatak olarak bunu alıyoruz. Yatak olarak bunu alıyorsunuz. Peki masalara bakmak ister misiniz? İsteriz. Alex sence masa alalım mı? Ya bence alalım. Resim falan çizerler işte, ne güzel. Doğru söylüyorsun. Ya biz hiç düşünmeyelim. Şu masayı alalım. Ama şöyle 4 sandalyeli olmasın. 2 sandalyeli olsun. Peki sandalye olarak hangi renk istersiniz? Şu ikisini istiyoruz. Farklı renk olmasın. Peki. Bunların üstünde de masalarımızın üstünde şu şekilde masanın üstüne koymalık lambalarımız var. Bunlardan da seçmek ister misiniz? Yani alsak da nereye koyacağız ki? Masanın üstüne Softy Hanım. Yok ya, gerek yok değil mi Alex? Evet yani tavan ışığı aldığımız zaman gerek olmayacak zaten. Evet biz onu almıyoruz. Şuradaki lamba nasıl yani tarif edebilir misiniz? O lamba da gerçekten çok tercih edilen bir lambamız. Böyle yaprak detayları var. Gerçekten çok gerçekçi yaprak detayları var ama gerçek yaprak değil tabii ki de. Işık topu biraz büyük, yani bayağı aydınlatıyor. Bir salona koysanız bayağı büyük aydınlatır yani. Tamam o zaman biz onu alacağız. Bir de o lambayı alıyorsunuz. Bir de masa, tamam. Şimdi diğer odaya sandalyelerin olduğu bölüme gidelim isterseniz. Tamam. Evet, sandalye bölümümüz bu şekilde. Gördüğünüz gibi burada çocuklar masada otururken bu tarz sandalyelere oturması ay ne oluyor, ben konuşamıyorum. Bu tarz sandalyelere oturmaları daha güvenli olur. Çünkü yani görüyorsunuz önleri Ya Rabbim! Önleri korumalı. O yüzden daha iyi olur diye düşünüyorum. Evet, biz de aynı şekilde düşünüyoruz. Ama bizim evimize uyacak en iyi olanlar bu veya bu olur bence. Alex sence? Aslında bu da olabilir Softy ya. Bilmiyorum, ben karar veremedim ama ben bu diyorum. Sence? Tamam ama bahçemiz için de seçmemiz lazım. Bahçemiz için de bunu seçelim o zaman. Tamam. Peki burada bunlar bir tane görünüyor. Yani bunlardan var değil mi? Evet, depomuzda var bunlardan daha fazla. İkisinden de iki tane alıyorsunuz değil mi? Evet, ikisinden de ikişer tane. Tamam, sandalyeleri de yazdım.
Burada da şöyle tablomuz, şöyle bir panomuz ve ışıklarımız var. Ya aslında ışıklar güzel. Sence ışık alalım mı Alex? Ya bence alalım. Eğer evimizde yani odada güzel durmazsa zaten geri gönderebiliyoruz değil mi? Evet geri gönderebilirsiniz. Sorun olmaz. Zaten montajı da ekibimiz yapacak. Peki evet o ışıklardan da alalım. Onlardan da 3 tane alalım. 3 tane evet. Tamam, 3 tane de yıldızlı ışıklandırma. Şimdi dolap bölümüne geçelim isterseniz. Evet, burası da dolap bölümümüz. Şöyle gördüğünüz gibi 3 tane dolap çeşidimiz var. Buradan bakabilirsiniz. Ya Alex ya ben bunu çok beğendim ama bu da olabilir. Yani Softy şimdi bizim seçtiğimiz eşyalara bakarsak bu daha iyi olur. Yani ama o da güzel yani. Bence bu. Ben bunu seçiyorum. Tamam, zaten odaya bir dolap koyacağımıza göre bunu seçelim. Eğer yer kalırsa bunu da alırız. İkisini de biz yazalım. Yer kalırsa ikisini de koyarız. Tamam o zaman 2 tane, bir çekmeceli bir de normal açık dolap. Şurada da bebeklerinizin altını değiştirmek için yerler var. Almak ister misiniz? Ya gerçekten iyi olur da şunun altına başka bir şey koyabilir miyiz? Evet onun için çeşitlerimiz var. Ekibimiz getirdiğinde yerleştiğinde görebilirsiniz. Tamam, bir tane de bundan alalım. Zaten onlar birazcık büyüdükleri zaman kaldıracağız. Evet. Bir tane de alt değiştirme yeri. Evet. Buradaki mobilyalarımız bu kadardı. Üst kata çıkmak ister misiniz? Üst katta ne tür eşyalar var acaba? Yani üst katta daha çok oyuncak veya benzeri eşyalar var. Şu an oyuncak olmasın ama eğer ileride buraya tekrar gelirsek alırız. Alışverişimiz bizim bu kadar olsun. Tamam peki. O zaman sizi uğurlayalım. Şöyle gelin çıkalım. Mary Hanım, Softy Hanım'la Alex Bey'in alışverişi bitti. Onları uğurlayabilir miyiz? Tabii ki. Tamam şöyle bırakayım eşyalarımı. Buyurun geçin siz. Uğurla misafirlerimizi. Evet, bir daha bekleriz. Birkaç gün içinde ekibimiz gelip eşyaları yerleştirir. Merak etmeyin. Tamam, teşekkürler. Gel Alex. Ödemeyi yaptınız mı acaba? Ha doğru, ödemeyi şu an mı yapacağız? Eşyalar geldikten sonra mı? Şu an yapmalısınız. Tamam, ne kadar tuttu? Aldıkları ne? Bir bakayım. Mary Hanım benim defterimden bakabilirsiniz. Zaten oradan bakıyorum.
Tamam. Aldıklarınız toplam 250 bin lira. Ne? Evet, 250 bin lira. Alex'cim ne var ya? Ne güzel işte. Ne güzel. Softy. Ne kadar fazla tutmuş, haberin var mı senin? Ya yani var da boş ver öde yani, bir kere alışveriş yapıyoruz. Doğru söylüyorsun. Gitti güzelim paracıklar. Evet, ödedim, çıkalım artık. Evet softleri, mobilyalarımızı aldık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Aldığımız bu mobilyalar hakkında ve kurduğumuz oda hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.